Araba hazır mı? Azize Hanım, gene nereyi basmaya gidiyorsun?
Siz misiniz o hainler?
Vallahi abi bilmiyorum ki, anlattığınız gibi de bir araba görmedim.
Oğlum hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum abi, hatırlasam söylerdim.
Sen baksana. Fırat koş. Ne oluyor? Koş! Cevapları verecek adamı bulduk galiba. Kaçma lan! Gel lan buraya! Sen peşinden git, ben önünü keseceğim. Dur, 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 dur! Tut! Lan!
Kaçtı.
Aa! Kimdi o kaçan herif?
İsmail abi.
Peki nerede buluruz biz bu İsmail abiyi?
Bilmiyorum ki abi.
Lan oğlum bana masal okuma. Bak nasıl bilmiyorsun, herif burada çalışıyor.
Abi daha geleli bir hafta oldu. Nerede oturduğunu bilmiyorum. Nereden geldiğini de.
Lan delireceğim. Tam yakaladık derken gene döndük başa. Ne oluyor ya? Ha? Kimdi bu herif? Oh. Of! Şşt. Fırat. Bundan sonra yaptıklarımı, yapacaklarımı babaannem dahil kimseyle paylaşmayacaksın. Attığım adımı bile kimse bilmeyecek. Anladın mı?
Miran, sen ne dediğinin farkında mısın abi?
Sen büyük anadan da mı şüphe ediyorsun?
Ben yapacaklarımda özgür olmalıyım Fırat. Babaannemin alacağı tedbirlerin ayağıma dolanmasını istemiyorum. Bu işi tek başıma çözmem lazım.
Miran bak, ben hep senin yanındayım. Hep senin yanında olacağım. Ama ucu dönüp dolaşıp aileye dokunuyorsa ben aileyi tercih ederim, unutma.
Reyyan da artık aileden biri kardeşim. Sen de bunu unutma. Ben ne yapıyorsam ailem için yapıyorum.
Kurduğun oyunlarla harcadığın hayatların bedelini ödeme zamanı geldi Azize Aslan Bey.
Burada dur. Silahını ver bana. İn şimdi. Seni o köyde bulduğumda 9 kardeşin en küçüğüydün. Hastaydın. O zaman sana bakmaya karar verdim. Baktım da hem sana hem ailene. Seni bugünler için yetiştirdim. Sadık bir evlat olarak büyüttüm. Şimdi de bana. Bana sadık mı kaldın? Yoksa hainlik mi ettin?
Hain olduğumu düşünüyorsan sık kafama hanımım.
İspat et.
Bunun tek bir ispatı vardır hanımım. Hakkını helal et.
Sana verdiğim emekler helal olsun Mahmut. Hadi gidelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.